Arkadaşlar merhaba. Bugün 15 Aralık Pazar. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Şimdi şirketlere ait bazı bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi öncelikle bedelli sermaye artırımı yapacak 16 şirketi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Burada şirketlerin bazıları SPK'ya başvurdu, bazıları henüz başvurmadı. Başvuranların başvuru tarihlerini de sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk şirket Metro Yatırım Ortaklığı AŞ %100 oranında bedelli sermaye artırım kararı almıştı şirket. 17 Ocak 2024 tarihinde şirket karar aldı. 15 Şubat 2024 tarihinde de SPK'ya şirket başvurdu. Atlas Menkul Kıymetler Yatırım Ortaklığı AŞ %100 oranında bedelli sermaye artırımı için 17 Ocak 2024 tarihinde karar aldı şirket. 15 Şubat 2024'te de SPK'ya başvurdular. Senkron Güvenlik ve İletişim Sistemleri AŞ %500 oranında bedelli sermaye artırımı ile ilgili 19 Mart 2024 tarihinde şirket karar aldı arkadaşlar. Denge Yatırım Holding AŞ %100 oranında bedelli sermaye artırımı için 15 Nisan'da karar alıyor. 15 Mayıs'ta da SPK'ya başvurmuşlar. Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı AŞ %100 oranında bedelli sermaye artırımı için 5 Temmuz 2024'te şirket karar aldı. 5 Ağustos 2024'te de şirket SPK'ya başvurdu. Körfez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ %200 oranında bedelli sermaye artırım kararını 23 Temmuz 2024 tarihinde aldı. Mega Polietilen Köpük Sanayi AŞ %200 oranında bedelli sermaye artırım kararını 5 Ağustos 2024 tarihinde aldı. Katkıda %80 oranında bedelli sermaye artırım kararını 9 Ağustos 2024 tarihinde aldı. Şirket de SPK'ya 14 Ağustos 2024 tarihinde başvuru yaptı arkadaşlar. Bantaş Bandırma Ambalaj Sanayi Ticaret AŞ %100 oranında bedelli sermaye artırımı ile ilgili 14 Eylül 2024 tarihinde şirket karar aldı. 3 Ekim 2024 tarihinde de şirket SPK'ya başvuru yaptı. Bosch Fren Sistemleri Sanayi ve Ticaret AŞ de %300 oranında bedelli sermaye artırımını 17 Ekim 2024 tarihinde şirket karar alıyor. 21 Ekim 2024'te de şirket SPK'ya başvurmuş.
Formet Metal ve Cam Sanayi AŞ de %150 oranında 25 Ekim 2024 tarihinde bedelli sermaye artırım kararı alıyor. %150 oranında arkadaşlar. Ve 25 Ekim 2024 tarihinde şirket SPK'ya başvurmuş. Bayrak EBT Taban Sanayi ve Ticaret AŞ %200 oranında bedelli sermaye artırım kararını 28 Ekim 2024 tarihinde aldı. Katmerciler Araç Üstü Ekipman Sanayi ve Ticaret AŞ %100 oranında bedelli sermaye artırım kararını 11 Kasım 2024 tarihinde aldı ve şirket aynı gün yani 11 Kasım 2024 tarihinde de SPK'ya başvuru yaptı. Galatasaray Sportif Sanayi ve Ticari Yatırımları AŞ'de %400 oranında bedelli sermaye artırım kararını 5 Aralık 2024 tarihinde aldı. Yine Galatasaray 5 Aralık 2024 tarihinde SPK'ya yani aynı gün SPK'ya başvuru yaptı şirket. Kron Telekomünikasyon Hizmetleri AŞ %100 oranında bedelli sermaye artırım kararını 6 Aralık 2024 tarihinde aldı ve şirket 11 Aralık 2024 tarihinde SPK'ya başvuru yaptı. Birlik Mensukat Ticaret ve Sanayi İşletmesi AŞ de %348.15 oranında bedelli sermaye artırım kararını 9 Aralık 2024 tarihinde aldı arkadaşlar. Burada arkadaşlar toplam 16 şirketin bedelli sermaye artırımı hem karar tarihleri var hem de SPK'ya başvuru yapanların başvuru tarihlerini de sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Bir de temettü dağıtacak 11 şirket var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Ebebek yarın dağıtacak. Yani 16 Aralık 2024 tarihinde Ebebek ikinci taksit ödemesini yapacak. 0.225 TL temettü ödemesi yapılacak. BİM Birleşik Mağazalar AŞ 3. taksit ödemesi 3 TL 6 kuruş netti arkadaşlar. Bunlar net rakamlar. Hisse başına nette 3 TL 6 kuruş 18 Aralık'ta BİMAS temettü ödemesini yapacak. ATP Yazılım da aynı tarihte yani 18 Aralık 2024'te hisse başına nette 0.285 TL temettü ödemesi yapacak. Altın Kılıç Gıda ve Süt Sanayi Ticaret AŞ de 20 Aralık'ta hisse başına nette 0.08 TL net temettü ödemesi yapacak. SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri AŞ de 3. taksit ödemesini yapacak. 23 Aralık'ta yapacak arkadaşlar. Hisse başına nette 0.5 TL temettü ödemesi yapacak. Panora Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ de hisse başına nette 0.56 TL 24 Aralık'ta temettü ödemesini Panora Gayrimenkul yapacak. Diğer temettü ödeyecek şirket Çimentaş arkadaşlar. Çimentaş İzmir Çimento Fabrikası AŞ hisse başına nette 7 TL 36 kuruş temettü ödemesini 26 Aralık 2024 tarihinde yapacak. Pasifik Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ hisse başına nette 0.02 TL 27 Aralık 2024 tarihinde temettü ödemesini yapacak. DCT Trading Dış Ticaret AŞ 3. taksit ödemesini 31 Aralık 2024 tarihinde yapacak. Hisse başına nette 0.01 TL arkadaşlar. Net nakit temettü ödemesi yapacak. Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ de ikinci taksit ödemesini 0.247 TL nette 24 Ocak 2025 tarihinde yapacak. Osmanlı Yatırım Menkul Değerler AŞ'de hisse başına nette hisse başına 0.078 TL net temettü ödemesi yapacak. 29 Ocak 2025 tarihinde yapacak Osmanlı Yatırım temettü ödemesini. Mistral Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ 3. taksit temettü ödemesinde 13 Mart 2025 tarihinde yapacak. Hisse başına nette 0.247 TL net temettü ödemesi yapılacak arkadaşlar. Şimdi sizlerle arkadaşlar son bir yılda yatırımcısına en çok kazandıran hisseleri paylaşacağım. Şimdi BIST 100 endeksi son bir yılda %32.81 oranda yükseldi. Ufuk Yatırım Yönetim ve Gayrimenkul AŞ son bir yılda yatırımcısına %556 oranda kazandırmış arkadaşlar. Sanifuam en fazla kazandıran ikinci hisse olmuş. Sanifuam Sünger Sanayi ve Ticaret AŞ son bir yılda yatırımcısına %444.36 oranda kazandırmış. Turex Turizm Taşımacılık AŞ son bir yılda yatırımcısına %387.1 oranda kazandırmış. Batı Söke, Söke Çimento Sanayi AŞ son bir yılda yatırımcısına %370.98 oranda kazandırmış. İzmir Fırça Sanayi ve Ticaret AŞ'de son bir yılda yatırımcısına %353.84 oranında kazandırmış. Ral Yatırım Holding AŞ %301.1 oranda kazandırmış. Lidya Yeşil Enerji Kaynakları AŞ'de yatırımcısına son bir yılda %239.16 oranda kazandırmış. Gezinomi Seyahat Turizm Ticaret AŞ %229.09, Gürsel Turizm Taşımacılık ve Servis Ticaret AŞ %217.96, Green Türk Holding'de son bir yılda yatırımcısına %210.97 oranında kazandırmış arkadaşlar.
Bunlar yatırımcısına en fazla kazandıran hisselerdi. Şimdi sizlerle son bir yılda en fazla kaybeten hisseleri paylaşacağım. Şimdi Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ hissesi son bir yılda %79.39 oranında düşmüş. Saray Matbaacılık, Kağıtçılık, Kırtasiyecilik, Ticaret ve Sanayi AŞ yani SAMAT hissesi son bir yılda %65.75 oranında değer kaybetmiş. Sönmez Pamuklu Sanayi AŞ son bir yılda %62.4 oranında düşmüş. Aztek Teknoloji Ürünleri Ticaret AŞ son bir yılda %61.28 oranında düşmüş. Beşiktaş Futbol Yatırımları Sanayi ve Ticaret AŞ'de düşüş %60.2 olmuş. Kristal Kola ve Meşrubat Sanayi Ticaret AŞ %60.17 düşmüş. Prizma Pres Matbaacılık Yayıncılık Sanayi ve Ticaret AŞ %51.41 düşmüş. Vera Konsept Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ %50.16 düşmüş. Kayseri Şeker Fabrikaları AŞ %49.42 düşmüş ve Kua Granit Hayal Yapı ve Ürünleri Sanayi Ticaret AŞ'de son bir yılda %49.34 oranında değer kaybetmiş arkadaşlar. Bu hisselerde son bir yılda en fazla düşüş yaşayan hisselerdir arkadaşlar. Hisselere ait bu bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsamızı ilgilendiren önemli gördüğüm haberleri bu kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Borsaya yatırım yapıyorsanız da bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.